Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti üzerinize olsun. Bugün 13 Mart 2024 Ramazan ayının 3. günü. Bugün sizlere Bakara suresinin ilk 5 ayetinden bahsetmek istiyorum. Aslında hepimiz bu ilk 5 ayeti biliyoruz, duyuyoruz. Ancak manasına o kadar aşina olmayabiliriz. Onun için bu ayetleri hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Malum cenazelerdeki, camilerdeki okuyuşların hemen sonunda İhlas, Felak, Nas, Fatiha ve Elif, Lam, Mim olarak ifade edilen Bakara suresinin bu ilk 5 ayeti muhakkak okunur ve ondan sonra dua edilir. Değerli kardeşlerim, Bakara suresinin ilk ayeti Fatiha suresindeki duamıza icabetle başlıyor. Biz Fatiha suresinin ayetinde, sondaki ayetlerinde İhdina sıratal müstakim diyoruz Rabbimize. Allah'ım bize hidayet et, bize hidayet yolunu, sırat-ı müstakimi göster diye dua ediyoruz. Bu sırat-ı müstakim de iyilerin yolunu, kötülerin yolunu bize net bir şekilde göster ki biz iyilerin yolunu takip edelim, kötülerin yollarından da uzak duralım diye bir talebimiz var Rabbimizden. Allah Celle Celaluhu bu duamızın karşılığı olarak Bakara suresinin hemen ilk ayetinde Bismillahirrahmanirrahim, Elif, Lam, Mim diye başlıyor. Malum biliyorsunuz buna hurufu mukatta ayetleri diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerinin başında bir ayetlik veya bir harflik, iki harflik, üç harflik, dört veya beş harflik müstakil Arap alfabesinin bir araya gelmesiyle oluşan ayetler var. Hurufu mukatta ile ilgili hususların burada ayrıntılı bir şekilde anlatma imkanımız söz konusu olmayacak. Ancak şunu söyleyebiliriz. Hurufu mukatta Kur'an'a has bir icazdır. Kur'an'ın bir üslubudur. Anlamından ziyade verdiği mesaja odaklanmak daha doğrudur diye düşünüyoruz. Hurufu mukatta ile ilgili şunu söylemek kısaca geçmekte fayda var diye düşünüyorum. Hurufu mukatta Kur'an'ın Allah vahyi olduğunun en büyük delillerinden bir tanesidir. Zira Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem 40 yaşına kadar hem 40 yaşından sonra hiçbir sözüne hurufu mukatta ile başladığını bilmiyoruz. Normal konuşması var, bakın hadisleri var. Ancak hurufu mukatta yani elif, lam, mim, ha, mim, kaf şeklinde Başladığı herhangi bir hitabı, herhangi bir konuşması söz konusu değildir. Bu Kur'an'a özgü bir üsluptur. Bunu ifade edelim. Ve ikinci ayette Allah Celle Celaluhu işte Fatiha suresindeki duamıza icabet anlamında şöyle buyuruyor. Zâlikel kitab. Bu kitap var ya, bu bildiğiniz kitap, el kitap var ya, la raybe fî, onda hiç şüphe yoktur. Neyinde şüphe yoktur? Allah'tan indirildiğinde, Allah'tan gelmiş olmasında hiçbir şek ve şüphe söz konusu değildir. Hüden lil müttakin, müttakiler için hidayet rehberidir. Müttakilere hidayet eder. Sorumluluk sahiplerine hidayet eder. Yaratılış gayesini düşünenlere hitap eder. Aklını kullananlara hitap eder. Nereden geldim, niçin vardım, varım, nereye gideceğim diye düşünen, sorgulayan kimselere Kur'an hidayet eder. İhdina sıratal müstakimin hemen cevabı bu olmuş oluyor. Evet, siz sırat-ı müstakime hidayet mi olmak istiyorsunuz? İşte bu kitap Allah'tan gelmiştir ve sizin gibi müttakilere hidayet etmektedir. Cevabını buluyoruz bir Bakara suresinin ikinci ayetinde. Akabinde müttakilerin vasıfları şöyle ifade ediliyor. 5 özelliği sayılıyor müttakilerin. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba iman ederler. Kesin kez onlar gayba, görülmeyene iman ederler. Zaten iman görülmeyene olur değerli dostlar. Kim nedir gayb? Allah gayiptir, melekler gayiptir, ahiret gayiptir ve Kur'an'ın haber verdiği geçmiş ümmetlerin haberleri de gayiptir. Biz bunlara şeksiz, şüphesiz iman ederiz. Sonra ve yukimûne salâ. Namazı ikame ederler, dosdoğru kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Verdiğimiz rızıklardan infak ederler, Allah yolunda harcarlar. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. Kendilerine indirilene وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Kendilerinden önce indirilene iman ederler. Ve bil ahireti hum yuqinun. Ahirete de kesin kez iman ederler. Peki bu vasfa sahip insanların durumları nedir? Ulaike ala huden min rabbihim. Onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Ve ulaike humul muflihun. Onlar kesin kez kurtuluşa ermişler, felaha ermişlerdir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'in bu Bakara suresinin ilk 5 ayetinde Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın kendi katından indirildiğinde asla şüphe olmadığını, müttakiler için aklını kullanan, geçmişini merak edip geleceği hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler, yaratılış gayesini bilmek isteyenler için Kur'an'ın bir hidayet olduğu, bir hidayet rehberi olduğu ifade ediliyor. O müttaki vasfa sahip olmak için de gayba iman etmenin, namazı dosdoğru kılmanın, zekatı vermenin, indirilen, bize indirilene ve bizden önce indirilen kitaplara iman etmenin, ahirete de kesin kez iman etmenin müttakilerin vasfı olduğu ifade ediliyor. Bu vasıflara sahip kişilerin de felaha erecekleri, hidayet üzere olacakları ifade ediliyor. Bakara suresinin ilk 5 ayetini bu şekilde müzakere etmiş, kısaca sizlerle tekrar paylaşmış olduk. Allah Celle Celaluhu müttakilerden olmayı, müttakilerin vasıfları olan bu emirleri yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Allah hepimizi hidayet üzere eylesin, felaha erenlerden eylesin diyoruz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.